Verilen bu bilgilere göre yirminci yüzyılın başlarında Avrupa için hangisi söylenemez? Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasında etkili olan unsurlardan bazıları şunlardır. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında siyasi birliğini sağlayan Almanya'nın sanayileşme ve silahlanmaya başlaması, ham madde ve pazar ihtiyacını karşılamak amacıyla sömürgecilik yarışına girmesi. bin sekiz yüz yetmiş yılında siyasi birliğini sağlayan İtalya'nın Almanya ile işbirliği içerisinde sömürgecilik yarışına girerek topraklarını genişletmeye çalışması. Almanya ve İtalya'nın birlikte yayılmacı politika izlemelerinin İngiltere'nin çıkarına ters düşmesi. Alsas-Lorraine topraklarını bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Almanya'ya kaptıran Fransa'nın Almanya ve İtalya'nın yayılmacı politikalarını engellemeye çalışması. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Rusya'nın Balkanlarda uyguladığı Panslavizm politikasından rahatsız olması ve Sırbistan'ı denetimi altına alarak Balkanlarda egemenlik oluşturmaya çalışması. Dikkat ederseniz her devletin kendi faydası için uygulamaya çalıştığı politikalarını görmüşüz. Hangi söylenemez diyor. Avrupalı devletlerin çıkar çatışmaları birlikte hareket etmelerine neden olmuştur. Evet, bazı devletler birlikte hareket etmiş. Mesela Almanya ve İtalya birlikte hareket ediyor. Sonra Fransa engellemeye çalışıyorsa İngiltere ile birlikte hareket ediyor. Demek ki A şıkkı doğrudur. Yeni kurulan devletler Avrupa'daki siyasi dengeleri bozmuştur. Özellikle bakın B şıkkını şu iki bölümden alabiliriz. Yeni kurulan Almanya ve İtalya'nın saldırganlığı aslında buna sebep oluyor. B şıkkı da bizim için doğrudur. Avrupa'da bazı devletler sınırlarını genişletmeye yönelik siyaset izlemiştir. Özellikle sömürgecilik yarışına başlamaları Almanya ve İtalya'nın genişletmek istediklerini gösterir. Bazı devletler tarafsız kalarak denge politikası izlemiştir. Hiçbir devletin tarafsız kaldığını metinde görmediğim için bu yorumu çıkaramam. Sorumun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Birinci Dünya Savaşı'na ait bu tabloya göre hangisine ulaşılamaz? Bakalım hemen. Başlamadan önce itilaflar İngiltere, Fransa, Rusya. İttifaklara bakalım. Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan. Başladıktan sonra katılan devletleri de görebilirsiniz. Hemen bakalım hangisine ulaşılamaz. Savaş sırasında saf değiştiren devlet olmuştur. Bakın başlamadan önce İtalya hangi grupta? İttifak grubunda. Ama savaş başladıktan sonra İtalya hangi grupta? İtilaf grubunda. Demek ki saf değiştiren devlet olmuş. İttifak devletleri bloku daha önce kurulmuştur. Hangisinin önce kurulduğuna dair bir zaman verilmediği için ben burada bunu çıkaramıyorum. İtilaf devletleri blokuna katılım sayısı daha fazladır. Bakalım itilaflara. İngiltere, Fransa, Rusya zaten sabitti. İtalya, Sırbistan, A B D, Romanya, Japonya, Yunanistan altı tane devlet katılmış. Peki buraya kim katılmış? Almanya, Avusturya, Macaristan zaten sabitti. Osmanlı, Bulgaristan iki devlet katılmış. Yani katılım sayısı itilaflarınki daha fazladır. Bilgisi doğru. Savaş geniş bir alana yayılmıştır. Devletlerin katılması savaşın genişlediğini, büyüdüğünü gösterir. Dolayısıyla bu da bizim için doğrudur. Daha önce kuruldu bilgisi yanlış olduğu için sorumuzun cevabı B şıkkıdır.
Verilen tablodan hareketle hangilerine ulaşılabilir? Aşağıda Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasında etkili olan üç büyük devletin savaşa girme nedenleri verilmiştir. Almanya siyasi birliğini geç tamamlaması, sanayileşme sürecini tamamlayarak sömürgecilik yarışına başlaması, Sedan Savaşı ile Fransızlardan Alsas-Lorraine'i alması. İngiltere geniş bir sömürge ağına sahip olması, sömürge yarışına rakibi olan Almanya'ya karşı her türlü fırsatı değerlendirmesi ve bu devlette sömürge yarışına çıkar çatışmasına girmesi. Fransa, Almanya'ya karşı İngiltere ile birlikte hareket etmesi, Alsas-Lorraine'i Almanlardan geri almak istemesi. Peki bakalım hangisine ulaşılabilir dedi. Almanya'nın Fransa ve İngiltere ile sorunları vardır. Doğru, okuduğunuzda özellikle Almanya'nın politikaları Fransa ve İngiltere karşı olarak çıkıyor. Demek ki bir numara bizim için doğru olduğu için C'yi eliyorum. Ekonomik çıkar kaygısı devletleri karşı karşıya getirmiştir. Özellikle sömürgecilik olduğunu zaten üç bölgeden de anlayabilirsiniz. Demek ki iki de bizim için doğrudur arkadaşlar. İngiltere ve Almanya Avrupa'daki bloklaşma sürecinin başını çekmiştir. Kimin baş çektiğine dair buradan bir şey çıkaramayacağım için ben üç numaralı bilgiyi alamam. Yani sorumun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan gelişmeler üzerine Avrupalı devletler kendi aralarında siyasal ve ekonomik çıkar çatışmaları ya da ortak amaçlara ulaşmak isteğine bağlı olarak iki gruba ayrıldı. Önce Almanya'nın önderliğinde İtalya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu bir anlaşma imzalayarak üçlü ittifak, yani üçlü bağdaşma, bağlaşma devletlerini oluşturdular. Bu devletlerin kendi aralarında siyasal askeri birlik oluşturmalarını tehdit kabul eden İngiltere, Fransa, Rusya birleşerek üçlü itilaf devletlerini kurdular. Bakalım hemen. Ekonomik ve siyasi çıkarlar dış politikada etkili olmuştur. Kesinlikle ekonomik ve siyasi çıkarların burada etkili olduğundan dolayı grupların olduğunu görüyoruz. Demek ki dış politikasını bu devletlerin bu etkilemiş. Avrupa'da iki kutuplu bir siyasi yapı oluşmuştur. Bir taraf ittifak, bir taraf itilaf, yani iki gruplu, iki kutuplu bir yapıyı rahatlıkla görebiliriz. bir iki olmayan B'yi ve C'yi eliyorum. Milliyetçilik akımı Avrupa siyasetine yön veren bir unsur olmuştur. Milliyetçilik akımının burada etkisi olduğunu göremiyorum. Çünkü metinde böyle bir bilgi vermedi. Daha çok sömürgeciliğin etkili olduğunu görüyorum. O yüzden üç numarayı eliyorum. Yani sorumun doğru cevabı A şıkkıdır.